Selamlar dostlar, hoş geldiniz.
So much for we're all in this together.
Battlefield 1 oyunumuza kaldığımız yerden dostlar devam ediyoruz.
All right, find the parts, get a tank running, don't die.
Geçen bölümde hatırlarsanız burada oyunumuzu sonlandırmıştık. Şimdi dostlar meşhur bizim Black Bess koca tankımıza motor arızası yaptı dostlar. Bunu düzeltmek için de 4 tane bujiye ihtiyacımız var. Motoru tekrardan çalıştırabilmemiz için. Şu asker bu arada şu aşağıda askerler varmış. Şuradan gidelim. Bu motoru çalıştırmak için de dostlar bazı parçalar ihtiyacımız var. Yani onlar bujilere. Bunlar da dostlar aşağıdaki köyde bulabileceğimizi düşünüyoruz ve inanıyoruz. Bakalım. Muhtemelen aşağıdaki köyde bulacağız ama köyde askerler var. Alman askerleri mevcut. Onlara yakalanmadan hızlı bir şekilde veya sessiz sakin bir şekilde taarruza geçirmeden bir şekilde bunları almam gerekecek sevgili dostlar. Evet. Bir sniper bulduk. Susturuculu bir sniper bulduk dostlar. Şurada bir arkadaş var. Şurada bir asker daha var. Şurada birini gördüm yine. Başka biri var mı yok mu de şöyle bakınıyorum sevgili dostlar. Şurada biri var. Hemen indirelim onu. Hop. Umarım alarm falan verilmemiştir. Evet, şu an bir şey yok. Evet dostlar, şu anda ortalık sakin gibi. Şu aşağıdaki kişi var. Gözüküyor buradan biraz. Dostlar şu şimdi motor parçaları demiştik. Tank parçaları demiştik. Şurada bir tank enkazı var ve şurada bir motor parçası galiba orada. O mevcut. Yine keza sanki şurada da gözüküyor gibi. Şu tarafa da bakalım. Hatta ve hatta şurada bir tane daha var galiba şu bölgede. Zaten dostlar oyun şöyle bence sanki. Şimdi burada bir, biliyorsunuz şu an ben bir değirmendeyim. Şurada bir değirmen var yine keza. Muhtemelen onun önünde bir tane vardır. Burada bir değirmen var. Yine burada bir tane var. Şurada bir değirmen var. Orada yine orada da bir tane var diye bence düşünüyorum. Yani çünkü o değirmenler orada boşa koyulmamıştır diye hesap kitap ediyorum sevgili dostlar. Şimdi aşağı inelim. Hızlıca ses sakin gibi şu an ortalık. Hava aydınlanmadan, güneş doğmadan işimizi bitirip dostlar hızlıca kaçalım. Bakalım bunun mermisi falan bir şey var mı? Elindeki silah neymiş? Çok yaramaz bir dandik bir silaha benziyor. Gerek yok şu an onu kullanmaya. Almaya daha doğrusu. Evet, bir tane motor parçası bulduk. Hemen şu bujiyi alalım.
Nice one. One down, three to go.
Evet, dediğimiz gibi biri gitti, üçü kaldı. Bizim vurduğumuz elemanlar da yine keza sevgili dostlar burada. Tahmin ettiğimiz gibi. Evet, şimdi şu eve bakalım dostlar. Evde bir şey var mı? Oh, mis gibi şömine. Dostlar burada bir şey yok. Gidelim. Şimdi aşağılara bakalım bir şuradan. Evet, şurada biri var. Onu gördük. Ondan sonra şurada zaten biliyorsunuz iki arkadaşlardan vardı dostlar. <clears throat> Sanki şurada birini gördüm ama. Evet, doğru görmüşüm. Bak şurada. Şurası cephanelik. Bakalım orada ne var ne yok sevgili dostlar. Burada büyük bir... Vay. Buna ne taranır he. Bak bu kalsın elimde. Bak ben bunu kullanırım dostlar. Burada ne var? Gene bir sniper benzeri bir silah var dostlar ama. Ha, dur o zaman ben bunu alayım ya. Çünkü burada sessiz sakin dostlar çıkıp yani kaçmayı düşünüyorum. Çok fazla milleti uyandırmadan sevgili dostlar hızlı bir şekilde sessiz sakin bir şekilde gidip gelmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Şuraya çıkalım yine. İkinci konumumuza. Evet, şimdi bakalım kim var kim yok. Şurada biri var. Az önce görmüştük zaten onu. O şurada iki kişi daha var sevgili dostlar. Şurada bir kişi daha var. Söylediğimiz gibi. Şuradaki de vurabiliriz ama dur. Gitti. Evet, bir alarm oldu sevgili dostlar orada. Şu arkadaş gelince onu da vuralım. Sensitivity'mi düşüreyim biraz. O arkadaş da gitti. Güzel. O da gitti. Çok güzel. Çok güzel.
O da gitti. Mükemmel. Oo, şunlar da geliyor. O da gitti sevgili dostlar. Başka? Bunlar o tarafta hala. Şuradan gelen arkadaş galiba bu tarafa doğru geliyor. Hadi çık buraya. Çık buraya. Hoppa, bir dakika. Çabuk onu vurmam lazım. Çok güzel. Çok iyi. Başka? Şu ikisi kaldı. Şu an başka birini göremiyorum ama. Hazır şu mermimizi de bir dolduralım. Fullleyelim. Şu tarafta birileri gözükmüyor. Şunlar bakalım. O da gitti. Sen de gel. Sen de gel. Hadi. Hadi. Gel dostum. Gel dostum. Çıkar kafana. Tam isabet. Bir kişi daha geliyor. O da çıksın bakalım oradan. Onu da temizleyelim. Başka da birini zaten şu an görmüyorum. Şöyle tekrar ben inceliyorum bir tarafları da. Heh. Dur, bu çıktı arkadaş. Süpersin dostum. Güzel. Baya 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 iyi oldu bu. Ortalığı neredeyse temizledik tamamen. Tamamen. Yine son kez böyle bakıyorum. Yoksa aşağı iniyorum. Devam. Yapacak bir şey yok. Burada birisi yok. Ha, bir şey değilmiş.
Evet, diğer motor parçasını da bulduk sevgili dostlar. Hemen onu da alalım. Hemen onu da alalım.
Halfway there.
Güzel. Oldu 2. Etti 2. Kaldı 2. Dostlar şuraya bir bakalım. Ne var ne yok. Silah mermi bulabilir miyiz acaba? Bundan işe yaramaz. Şunu alabiliriz ama. Bu tuzaklı bomba. O da şu an benim pek işime yaramaz. En azından burası için konuşacak olursak. Ne bu? Bir şey otomatik diyor. Ha, pompalı. Yok, ben bunu alayım yine. Bu neymiş? Neyse ben bunda gideyim. 4 kişi daha öldürme hakkım var çünkü bunda. En azından şu an ortalık temiz. Bu neymiş? O alarmı kapattık. İyi. En azından bir şey olursa bir şekilde çözümlendiririz. Bu da güzelmiş aslında. Ha, silah güzel bir silaha benziyor. Ama tabii dürbünü falan filan yok. Neyse. Şu üçüncü yere gidecektik ama nasıl gideceğiz oraya? Şuradan gidelim. Şuradan gidelim. Herhalde çünkü orada da kimse kalmadı. Çünkü hepsi bu tarafa doğru geldi diye biliyorum. Bakalım. Umarım biri çıkmaz sevgili dostlar. Evet, bir motor parçası da burada. Kimseler yok gibi. Güzel. Etti 3. Kaldı son bir tane.
Just one more.
Şu neymiş lan? Dostlar şurada bir şey gösteriyor ama beyaz beyaz. Bakalım neymiş o? Aşağıdan gözükmüyor şu anda. Bu arada şurada bir teçhizat noktası daha var. Yine dinamit varmış. Gürüz varmış. Bu ne? Yine bir keskin nişancı tüfeği dostlar. Alayım diyeceğim ama iş yapan bilmiyorum. Çünkü diğeri susturuculu çünkü dostlar. Ben bununla yere yürüyeceğim. Zaten bir tane daha silahım var. En kötü onu kullanırız. Birinin sesini duydum diyecektim ki evet görmüşük, gördük. Şurada biri var.
O da gitti. Çok güzel. Dostlar kaldı iki kişiyi vurma hakkımız. Şu değirmene çıkalım. <clears throat> Oraya bakalım. Olmazsa artık ona göre bir yol izleyeceğiz. Aa, bakın burada kim var? Bu herifin silahı nereye gitti lan? Aşağı mı gitti? Şimdi dostlar şuraya bir tartalım bakalım. Kim var kim yok. Burada biri daha var. Ve bizim motor son parçamız da burada. Şurada biri daha var. Lan oğlum. Vuramadık da. Tüh. Şurada biri daha var dostlar. Bunlar alarm durumuna geçtiler ama. Diğer silah döneceğim dönmesine ama şimdi bu silah sesli silah. Bunu ateş ettiğim anda yerimi bulacaklar. Öncesinde bir hepsi bir çıksın bakayım. Şurada çünkü bir top var. Sonra bir topa gidip yemeyelim bir de oradan. Kaç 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 kaç. Maalesef ki yerimizi belli ettik. Of, fena vuruyor be. Çok güzel.
Hadi. Ölmüyor. Bunlar şeyli. O ateşli olanlar var ya dostlar. Onlar kolay kolay ölmüyor. Zırhları çok kalın. Doldur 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 doldur. Şunu öldüreyim bari ya. Herif bölmedi be. Şöyle yapalım o zaman dostlar. Ha şu neymiş lan? Koçum güle güle. Ha at varmış lan, güzel. Hadi güle güle. Ne oldu? İşte bu. Bunlar kolay kolay ölmüyor ya. Bir saat ölmüyor bunlar. Sağlam ateş gücüyle vurmanız gerekiyor. Ah buradaymış. Evet. Süper. Evet dostlar, sonuncusunu da aldık.
That's all of them. Now back to Bess.
Hızlı bir şekilde gitmenin bir yolu var. Lan. Aman. Yanlışlıkla ata vurdum. Pardon. Pardon dostum. Deh düldül deh.
Şuradan gidelim dostlar. Orası daha mantıklı gibi. Köyün içine çok fazla girmeden kenardan kenardan hızlı bir şekilde Black Bess'e geri dönelim sevgili dostlar. Evet. Geldim ula geldim. Getirdim parçaları. Hop, ne oluyor? Eyvah, biri geldi. Lan. Uzak dur, uzak dur. Biri geldi. Evet. Bizim şu herif geldi. Bölüm başında kavga ettiğimiz. Sözde bırakıp kaçıyordu. Kaçmamış demek ki.
I lost my way back there.
Ya çakallık yaptı, benimle beraber gelmedi üçkağıtçı. Korktu.
There's no right way in a place like this.
Baktık biz geldik, hemen geri geldi.
We'll find one. You're the driver.
Ah, nice work, boys.
Evet, aferin beyler.
We did good, didn't we? Aye. Bye, sir, that's the last of them.
Let's get her moving.
Haydi. Ama çalışmadı.
I've done everything right. Everything. My whole sodding life.
Haydi. Yine olmadı.
All I've done is live my life by the manual. By the manual!
O kadar uğraş dur. Şimdi çalışmasın ha.
What's wrong with you?
Evet, Edwards'ın kızması, hayıflanması bence normal.
You stupid, stupid bloody machine! Now, come on. Come on, Bess. Pull yourself together and work with me here. Fuck's sake, I thought you liked to bloody well fight!
İşte bu. Çalıştı.
Hey, Edwards! She likes it when you swear, boy!
Süper.
All right, Edwards. Rendezvous is past those hills in the distance.
Evet dostlar, bu bölümü de burada bitiriyoruz.
Just mind that village down there.
Lads, hang on. Here we go.
Left flank. Captured tanks moving into the village.
Steady, lads. We're well behind Jerry's lines now. No way of knowing what we're up against.
That's a cheerful thought.
Şöyle dinleyelim dostlar, ondan sonra bitireceğim.
Come on, lads. We've held together this long. Let's not fall apart now.
Old Bess has got us this far, and she'll get us all the way if we do our bit.
Evet. Evet sevgili dostlar, bölümleri oyunun akışı gibi yine incelemeyi düşünüyoruz bakalım. Bu bölümü de burada bitirmiş olalım. Bu da ilk bölümün 3. hani görevi gibi düşünebilirsiniz. Ve son bir görev daha kaldı. O da bu görevimiz. Dördüncü görev yani. Onu da bir sonraki bölümde dostlar incelemiş olacağız. Tekrardan görüşmek üzere diyorum ve hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.